Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hesap makinesi uygulaması yapacağız. Bugüne kadar öğrendiğimiz bütün uygulamaları burada göstereceğim. Şimdi öncelikle hemen başlayalım işlemlerimize. Öncelikle bir number text atadık, edit text atadık. Bir tane daha atayalım. Bunlar tabii ki 1 ve 2, edit text 1 ve 2 olarak atadık. Şimdi gelip buraya common'a gelip birinci butonumuzu atadık. Bunlar toplama, çıkarma falan olacak. O yüzden bunların isimlerini değiştirelim. Artı yaptım. CTRL-C, CTRL-V yaptım. Daha hızlı işlemlerimizi daha hızlandırmak için. Şöyle bir dakika alamadık. Şöyle. Bunu da eksi yapalım. Eşitlemeye çalışalım. Sonra bunu CTRL-C, CTRL-V yapıp hemen onu da yan sekmeye alalım. Onu da çarpı yapalım. Böyle. Sonra CTRL-C, CTRL-V yapıp son olarak dördüncü işlemimizi de, yani dört temel işlemlerimizin dördüncüsü olan bölme işaretimizi de koyalım. Sonra buraya tabii ki text view atamamız lazım. Yani sonuçları gösterebileceğimiz bir alan atamamız lazım. Hemen şöyle biraz büyüttüm. Şöyle. Şimdi bunun gravity'sini yapalım öncelikle. Center olarak. Sonra bunun hintini yapalım. Yani güzel görünüm açısından yapıyorum bunları. Başka bir şey yok. Result yaptık. Sonra buradan gelip yazı boyutunu da 18 dp ayarlamak istiyorum. Bulabilirsem tabii ki. Bakalım burada. Bunu 18 dp yapalım. Sonra bunun tabii ki text'ini de değiştirmek istiyorum. Text view'un da text'ini değişip şurayı da result text diyelim. Evet. Şimdi bu dört temel işlemlerimizi on click metotlara atayalım. On click neydi? Top olsun. Toplama mesela. Sonra işte mesela bu cik olsun. Cik. Cik olsun. Carp olsun.
Bu da böl olsun. Metotlarımızı da atadığımıza göre şu an main activity'ye gelebiliriz. Hemen o fonksiyonlarımızı tanımlayalım. Fun top dedik. Açtık, kapattık. View view görüntüsü oluşturacağız. View view aç kapa yaptık. Aşağı indirelim. Gelelim. Fun neydi? Cik'ti. Açtık, kapattık. View view komutlarımızı oluşturduk. Açtık, kapattık. Geldik. Fun neydi? Çarptı. Çarp. Açtık, kapattık. View view görüntü şeklimizi oluşturduk. View view'ın ne demek olduğunu biliyoruz artık, öğrendik. Görüntü işlemi yapabilmemiz için onu kullanıyorduk. Böl komutunu almıştık bir de. View view'u aldık. Açtık, kapattık. Şimdi bize 3 temel şey lazım. Bir, ilk yazacağımız sayı, ikinci yazacağımız sayı ve sonuç gösterecek bir ifadeler yeri vereceğiz. Ben de bu işlemi class'ların, yani buraya yazdığımız zaman istediğimiz her alanda kullanabiliriz. Yani bu class'ın altındaki bütün fonksiyonlarda, bütün metotlarda kullanabiliriz. Onun için burayı yaptım. A eşittir int dedim mesela. Integer bir değer olduğunu ve bunun atamasını sonradan belirleyeceğimiz için soru işareti koyuyoruz hatırlarsanız. Bunu da tabii ki null değer atamamız lazım. Yani boş. Şu an için böyle bir değer olmadığını söylemiş olduk. Ve bu da integer olacak hatırlıyorsanız. Integer tabii ki soru işaretimiz olacak. Eşittir null değeri olacak. Yani bir şey olacak. Var. Bir de sonuç değeri atayalım. Hani bir de sonucumuz olacak. Bu da integer değer olacak sonuçta. Bildiğiniz üzere integer değer olacak. Bunu da eşittir null diyoruz. Bu da boş bir değer olduğunu söylemiş olduk. Şimdi gelelim asıl işlemlerimize. Yani buraya geldik. Bir if kontrolü açtık. A eşitse null değere, alt gr bu işaret yani V veya şeyi B eşitse null değere. Burada kodumuzu neden böyle yaptığımızı açıklayacağım.
Ama şu anlık bir şey yazayım. A eşittir edit text nokta text nokta toString, yani integer bir değeri string bir değere çevirmemiz için kullanıyoruz. Nokta to int or null. Şurada vardı. Dur. To int or null. Int or null. Evet, bu. Bu değeri kullanıyoruz. Sonra aynı işlemi B için de yapıyoruz tabii ki. B eşittir edit text nokta text nokta, şunu tekrar yazalım, nokta text nokta to string, açtık kapattık, to int or null dedik. Bu işlemi de yaptık. Tabii ki bunları if kontrol içerisinde değil, bunları dışarıda yapmamız gerekiyordu. Onu unuttum, pardon. Şöyle yapalım. Burada yapacağız. Yani bunları dışarıda yapacağız. Yani burada ne yaptık? A'ya tanımladık, B'ye tanımladık edit textlerimizi. Burada hata mesajı almamak için result text nokta text error dedik. Şöyle de bir görüntü şey yapalım. Bu tamam. Şimdi else değilse ne yapacağız? Ben bunu açıklayacağım, bu yazdığım kodu. Sonuç eşittir A artı B. Bunun anlamını da açıklayacağım arkadaşlar. Hepsinin bir mantığı var. O yüzden. Şimdi biz bunu nereye yazdıracağız? Result text'te değil mi? Yani sonuç text'ini yazdıracağız. Text dedik. Eşittir. Açtık. Result açtık kapattık. Dolar işareti işlem yapacağım için sonuç işlemini bu da böyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar açıklayayım. Burada A'ya B'ye edit textlerimizi tanımladık.
Eğer biz if içerisinde a eşittir eşitse null'a, yani boşluğa eşitse veya b boşluğu eşitse error ver dedik. Bunun neden? Neden bunu söyledik? Mesela kullanıcı geldi, direkt bir tuşa bastı mesela. Artı tuşuna bastı. Bastığı zaman uygulama kendince kapanacak. Biz buna güvenli kod diyoruz. Yani bu işlemi eğer ki hiçbir A'ya veya B'ye hiçbir değer yazılmadığı zaman bastığımız zaman mesela artıya, eksiye, çarpıya, bölüye bastığımız zaman hiçbir şekilde hata vermemesini sağlıyor. Error vermemesi. Eğer boşsa, eğer boşluktaysa, hani hiçbir şeye basılmamışsa error veriyor. Yani diyor ki bizim şeyimiz hata verdi diyor. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Aynı işlemleri diğerlerinde de aynı şekilde yapacağız. CTRL C yaptık. CTRL V yaptık. Gelip sadece şurayı değiştireceğiz. Eksi. Çarpıya da aynı şekil. Sadece şurayı değiştireceğiz. Çarpı. Bölüme de aynı şekil yapacağız. Buraya da bölüm diyoruz. Böyle arkadaşlar, şimdi çalıştırıp bir bakalım programımızı. Ama bir dakika, çalıştırmadan önce son bir işlemimiz var. Bunu yapmazsak olmaz. Buraya tabii ki linear layout atamamız lazım. Neden diyeceksiniz? Linear şu yüzden göstermeye gerek var mı? Layout'lardan tabii ki bizimki dikey olduğu için şöyle şuraya atadım. Linear layout'umu şöyle yapacağım. Bir dakika, şunu şöyle yaptım. Şöyle alayım. Şöyle olsun. Butonların bunun içerisine atacağım. Bir dakika. Buton 1 attık. Buton 2 attık. Şöyle olsun. Buton 3 attık ve buton 4 attık. Tabii bunların sırasını şöyle düzeltelim. Evet. Bunları şöyle şu şurada olsun. Burada olması lazım. Tamam. Bir dakika. Şunu şöyle küçültelim.
Şöyle alalım. Şurayı iyice küçültelim. Bunu yapmamın amacı şu yüzden. Mesela buradan ayarlamasını yaptığımız zaman bunlar dağılacaktı. Bir boyutları falan değişecekti. O yüzden böyle yapmak zorundaydık. Şimdi tekrar gördüğünüz gibi böyle gözükecekti. Ama biz bu işlemi yaptığımız için artık öyle gözükmeyecek. İzle görelim. Burada gördüğümüzün aynı şekilde çıkacak. Evet. Bekliyoruz programımızın çalışmasını şu an için. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın tıkladığımda error veriyor. Neden? Çünkü normalde uygulamayı direkt kapatması lazım. Şimdi bir işlem yapalım. Mesela 5 artı 5 yaptım. Topla dedim. Tabi bunu görebilmemiz için gördüğünüz gibi 10. 55 yaptım. Çarpı 25. Böl 1. 0. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar uygulamamız çok güzel çalışıyor. Evet. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.